Arkadaşlar, bugün siz, sizlerle bir kardeşim yanımda şu an arkadaşlar. Biz Brawl Stars oynayacağız ikimiz arkadaşlar, hesaplaşma. Arkadaşlar kardeşimin ismi küfürlü azıcık. Evet arkadaşlar, şu an oynuyoruz. Leon var. Hadi başla. Hazırsın. Hiç oynayacağım. Tamam, başla.
Evet.
Arkadaşlar dün akşam çıkardım işte o büyük kutudan, bir de şampiyonluk oynadım. Ondan arkadaşlar ben azıcık daha bakıyorum. Burada var. Neden söylemedin? Neden ya? Her arkadaşlar. Arkadaşlar telefon azıcık kasıyor ama geçiyor oynayınca. Var mı orada adam?
Şurada bu var.
Bo var.
Üstüne ona girdi.
Aa, Ali dondu.
Kaç kaç kaç.
Ali sakın. Ali.
Burada.
Ya Ali. Ya sana sana doluyorsun ya. Olsun arkadaşlar, bir şey yok. Sen ulti neydi? O sıfır oldu.
Sen niye orada döndün ki?
Benden.
Değil mi?
Evet arkadaşlar, ben bunu on seviye yapacağım. Oradan yirmi bir falan yapacağım arkadaşlar. Yapacağım mı? yirmi falan.
Yaparız.
Oynayalım. Şarjım şu an yetmiş iki, senin kaç?
yirmi
yetmiş beş arkadaşlar.
Bak. İlerleyelim. Geliyorlar.
Ali bak adam var ha.
Tamam. Bak, bir ses.
İki gün önce hastanedeydim. Orada videolarım. İki gün dediğime bakmayın, hatırlamıyorum. Ne yapalım, pusalım mı burada?
Üç, dört gün önce. Koşalım bence. Ama kimse gelmiyor.
Arkadaşlar beş dakika pusacağız. Şurada. Şimdi, şimdi öldürdüm.
Bak bak geliyorlar. Geliyor. Süper süper. Ya beş ya bak yok içeri.
Ne yapayım ya?
Bak yine aynısı oldu.
Gel gel.
Arkadaşlar burada.
Gel gel çıkma. Ben çıkma dedim ben sana.
Oğlum ben önceden ya. Bak Rico kardeşim oldu. Alırsın lan Ali. No adam no. No demek hayır. Arkadaşlar.
<laughs>
Yapacak bir şey olacak. Evet, arkadaşlar.
Bu barlar çok sıkıcı. Bir de Crow geldi sen.
Evet arkadaşlar.
Zaten bir şey dedim ama dayanamazsın. Sıkıştırdılar. Ya bak üç oldu.
Yapmadı anlamadım.
Neyse üçüncü olduk. Ya da gel
Gene sıfır aldık. Yanlış aldık. Çünkü onun için
gel gel gel.
arkadaşlar video on dakika olduğunda bitireceğim. Yani kısa bir süre bitireceğim.
Ben Rico'yu almayacağım.
Ben alacağım. Sen de al. Bak Leon'la sen iyi oynarsın. Bak orada orada Leon.
Bunu bir şey yap.
Arkadaşlar Oçar da benimdi. Söyleyeyim. Verdim kardeşime. Yok uçarı.
Hello, hello. We can do this!
Arkadaşlar bu e, on gün sonra falan kutu açımını yapacağım. Yorum yazanlara like atacağım arkadaşlar. Bak gördün mü? Hızlı kırıyor.
Biraz biraz kaçmıyorlar.
Bir şey yapamaz. Kaç orada? Orada bir şey çıktı.
Aha.
Ali, Ali ben. Dayan be Ali. Dayanırsın sen. Fazla da bak kaçma. Çünkü tutuyorlar. Gir artık gir. Kimse yok orada.
Şurada sorun be. Gel. Hesaplaşma gerek gerek.
Tamam. Bir şu an altı dakika oldu Ali, biz altı dakika birinci olamıyoruz ya. Ama belki olacağız arkadaşlar.
Merak etme. Bir kupa kaldı. on dakika geçin videoya.
Ha? Uzatalım mı arkadaşlar?
Hayır uzatalım. Ah, hesaplaşma.
Dur lan.
Ah gene.
Güzel. Güzel. Onu öldürdüm. Bu bu ne arkadaşlar?
Kaç aldım yedi.
Ben gibi tekrar bir yapalım.
Tekrar.
Arkadaşlar sezonun düşmesine sekiz gün mü dokuz gün mü ne var? Bir düşüyor arkadaşlar. Bana yüz elli kupa.
Şimdi ben
Kardeşime düşmüyor. Neden arkadaşlar? Yorumları tek tek okuyorum. Bu arada arkadaşlar yirmi yirmi beş gün sonra çekiliş yapacağım.
Buluşma bir ay sonra olacak.
Buluşmamız da olacak tabi arkadaşlar.
Bursa'da.
Burada oturuyoruz. Osman Gazi. Onu alsana.
Hadi
Ali.
Senin dört değil miydi?
Ne dört
Bir şeyse.
Yok.
Ya şimdi dört. Yine süre içeriye.
Arkadaşlar kuş doğuruyor. Rahatsız olmaz. Onu besliyorum arkadaşlar.
Crow öldürdü ya. Şu Crow çok sıkıntı. Öldürüyor.
on on beş tane varsa biz öldük Ali onunla. Sana da söyleyeyim burada. Ali çıkalım artık ya. Saklanmayalım. Saklanınca fazla da like atmayalım. Ali sen, sen alırsın ha.
Geldi kaç.
Harbiden gel.
Kaç şuraya.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Saklanıyor. Çünkü maçlarım Ali dalsana. Hesaplaşmaları da vardı. Aa, bak ne dedim arkadaşlar? on on beş tane değilse dedim. Biz alır.
Sayısı elli yapacağız. yirmi bir üç oldu.
Yani senin kaç bak bak bakın arkadaşlar. Şuraya serçe kondu. Ali bak. Serçe kondu arkadaşlar oraya.
Aa, ufak.
Balkonda islanmış oturuyor.
Ay! Geldi ya.
İşte arkadaşlar.
Onu öldür.
Ya. Kutu kutu görmedim baba. Kutu kazıyordum birden çıktı.
Evet.
Ne oynuyorlar?
Görmüyorlar arkadaşlar. Şu an oynuyoruz. O zaman on beş dakikada falan bitirelim çünkü çok uzun olduğunda da
On üç.
evet,
<laughs> Kaç dakika oldu?
on dakika oldu. Tam on dakika.
Üç, on savaşı. Sekiz.
Çık çık.
Sonra bana
Ali sen döndü. Öldürdüler. Alırsın lan sen o dynamı.
Oha!
Hadi be.
Maçını gördün mü?
Maxo. Ya çık. Şimdi işte. Kaç kupa kas?
Oldu.
on dört kasmışım lan. Ha, büyük kutumda açalım mı arkadaşlar? Biriktiriyorum çünkü ben sizin için.
Hangi büyük?
Bir tane kutumuz oldu.
He.
Şurada da karakterleri göstereyim. Yok.
Şunların üçünü oynayalım mı? Benim büyük kutum açılacak da.
Dur.
Evet.
Üçünü oynayınca açılacak.
He.
Yok. Videoda açacağım mı onu?
Açarım açarım.
Hı?
Açarım.
Ama görürler mi ki? Görmüyorlar ki.
Biliyorlar kutu açıyor.
Hı? Görüyorlar mı açtığını?
Evet.
Hayır, senin açtığını. Görmüyorlar. Hadi gel oynayalım onu.
Açarım ama karakter çıktı mı söylerim.
Ali'de max var. Bunlarla mı oynayacağım? yedi, sekiz, dokuz, on. Oo, üçünü alacağım. Önce elmas kapmaca. Elmas gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Olması nerede oynuyor? P N L oynuyor mu?
Olur, sen oyna. Yani düşük al çünkü
En düşük yok ki. O düşük en düşük.
bir sonraki
Gabi. <laughs>
bizde bak var mı?
Gel.
Aha,
Ha. Öldü mü? Şimdi sana öldü. Sakin ol, ben gideceğim orada. Öldürme, öldürürüm. Gideceğim orada.
Gene gene alıyor.
Yana kaçma. Gel.
Ben severim ya. Benim başım bitiyor.
Ya ne yaptın ya?
Ya of gene ya.
Ali'yi ben öldüreceğim. Kimse öldürmeyecek ya.
Ya gene be ya. Aa, sen bekledin böyle. Şöyle çok iyiydi.
Sen değil mi?
Allah seni özellikle yapma. Tamam tamam tamam.
Kaçın kaç.
Kaç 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 kaç.
Kaçın siz. Kuruyorum ben sizi. Sakın. Ali sakın.
Hay Allah'ını seviyorum.
Gene yapmayın Ali. beş, dört, üç. Aa.
Gene bizi kaçma. Tamam.
Evet arkadaşlar. Geldik.
Gene sayesinde kazandık ama adama kızıyorduk ya. Çekti B Z'yi.
on beş dakika oluyor video oğlum, anlamadan.
Çıkış yapacak.
Arkadaşlar sekiz artımızı aldık. Arkadaşlar bugün ben de bin beş yüz olurum. Bana da bana vermiyor ama.
Savaş şofu mu? Bilmiyorum.
Ne doğru şimdi verdi. Hem senle de alıyoruz Ali.
Ben Frank yapayım mı? Ya da Bibi.
Ya. Ali Frank al, dondurursun. Max olsa da
Burada çok şey yapıyor yani. Mesela ağır vuruyor.
ağır, ağır ama çok vuruyor. Bak geldiklerinde dondur Ali, tamam mı?
Öldürün.
Ali yürü yürü.
Öldürün, öldürün. Bak gene var, gene gene.
Yürü donduruyor. Yürü. Onu çekti seni. Oğlum ne yapıyor Rico?
Gol mü?
Gol. Gol.
Oğlum ya. Niye orada? Niye buraya bırakın?
Bu maçı biz zor alırız Ali biraz. Ali sen de topu ileri at, ileri.
Öldürmüyoruz ki. Bak.
Topu ileri at.
Arkada da atamıyoruz.
Ne yapalım Ali, gol atıyorlar adamlar. Al bak gol.
Ben bunu da çekti. Al, altını çekti al bunu.
Ben de aldım.
Kesin sen sekiz rütbe oldu.
Ne yapayım Ali? Sen de al rütbeli. Allah Allah. Ali bitiriyorum ben artık videoyu.
Ben
Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bitiriyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.